Bu oyunu yapanın aklı yok mudur? Neyse arkadaşlar. Oyunu tekrar tekrar oynayacağım. Size sırf oyunu bitirmemi göstereceğim için. Oyun çok bug oluyor. Ama biz bunu yenmenin kolay yolunu yapacağız. İzleyişte kalın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen videoda çok bağırmışım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar, ben oyunu tekrar tekrar oynarım sizin için. Kaydı durdurmuyorum. Kaydı duraklatıyorum. İzleyişte kalın. Arkadaşlar artık dayanamıyorum bu oyuna. Sileceğim lan oyunu. Nerede lan bu oyun? Artık beni bu oyun rezil etti ya. Başka oyuna geç. Direkt. Direkt geç. İlla beni sinir edecekler. İlla ha. Yarım saattir gir çık gir çık gir çık. Yarım saattir oynuyorum oynuyorum oynuyorum. Boş. Allah'ım ya. Oyunu yapanın aklı yok ya.
One down. Where is the other battery?
Aklı yok aklı. Aklı yok. Yürü git. Bak seni de sileceğim ha. Bununla idare edin siz de ya. Allah o oyunla uğraşılmıyor uğraşılmıyor. Yarım saattir asansörden gir çık gir çık gir çık.
Got it. Time to try out the drone.
O işler bitti daha. Neyse çok sinirlendim. Telafi etmenin bir yolu var. Oyunu bitirmenin yolu. Bunu da bitireceğiz sizle. Bak bu da beni sinir etmeye başladı. En son tüm oyunları sileceğim. Tüm.
I need to find a way to power up those cables. I should look around for clues.
Buradan
That diver suit can help me breathe underwater.
bir yere suya düşersek boğuluruz. O yüzden şunları giyiyorum. Oyunu bu arada biliyorum ben. Bilmeseniz de. Bak oraya değince.
Got the water stone. Time to head to the surface.
Ha.
Allah, oyun benim ömrümü yiyecek. Ömrümü ömrümü.
Blue line is on.
Sıradakine gidelim.
Who grows such a huge tree? I should be careful not to fall down.
Sinek yürü git ya. Vallahi dalmışım ben de.
Tree stone powered up.
Night Walk. Buraya gidelim.
It's so dark. What danger is waiting for me here?
Fotoğraftakini gördün mü? Jumpscare yiyeceğiz.
The stone of light? Wait, what the hell is that thing?
Biliyoruz oğlum. Bu oyunu yapmazlar.
That monster hates light. I should be safe under those street lights.
Street ne ya? Street. Yanlış anlamayın siz.
Lights on, what now?
Boiler room ne ya?
That's a long way up. Must be careful of those fires.
İdare edin işte bunu ya. Allah, uğraşamıyorum. Sakın indirin. İndirmek isterseniz de veriyorum adını. Red Monster Survivor. Anladınız siz. Çıkar Google'da. Dur ya. Videonun sonunda gösteririm ben sana. Oyunu bitireyim ilk önce. Canlarım.
Got the stone. What's next? Wow! Very convenient. Time to head back.
Bir an yine bug'da kaldım sana.
Firestone installed. Easy work. All four wires are active. I should get to the platform and see what happens.
Platform.
All four wires are active. I should get to the platform and see what happens.
Beni de al. Asansörün üstüne çıktık. Ben buraya gitmem. Yok abi. Ben gitmem buraya. Asansör beni geri götür. Başka çare yok. Açacağız. Jumpscare yiyeceğime adım kadar da eminim. Gör de izle.
You are not welcome here, filthy human. Go to hell, where you belong.
Anladınız, anladınız. Camdan attı lan bizi. Evet, şimdi oyun.
Ooh. Where am
Bunu sonrakine saklayacağım. Arkadaşlar, oyunun adını veriyorum ikisinde. Bu değil.
Benim şimdi oynadığımın oyunun adı Monster Dur. Ana. Ay dur, interneti açmamış. Blue Line is on. 1. Ha, tamam. Oyun adı şu. Yani Scary Monster Life Challenge. Böyle Blue Monster Life Challenge 8 yazın çıkar. Diğer oynadığım sinir olduğum oyunun adı ne söyleyeyim mi? Aa bak. Şu. Siz sakın yüklemeyin. Ben sildim o oyunu. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.